Bir yıl önce proje start verdi, başladı. Ancak bundan 2 yıl önce projenin oluşturulması çalışmaları başladı. Bu proje Marmara'da, deprem beklediğimiz Marmara'da deniz ve kara gözlemleri yapmak suretiyle Marmara'da Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun Marmara Denizi içindeki segmentleri boyunca depremlerin tekrarlama periyotlarını inceleyecek. Denize yerleştirilecek olan aynı zamanda deniz dibi ölçüm aletleriyle gözlem yapmaya devam edecek ve Marmara Denizi'nin içinden bize bilgiler getirecek. Aynı zamanda Marmara Denizi içerisine ilk kez yerleştirilecek olan ekstensometre dediğimiz Marmara Denizi içindeki fayın açılma ve kapanma, yani genişleme ve kısalmalarını 5 yıl boyunca her gün bir kez ölçmek suretiyle yeni bir teknolojide Marmara Denizi içine yerleştirilecek.
今日は、サトレップスというプロジェクトの中で、トルコと日本が実際に研究しているマルマラ海の地震についての研究の紹介をします。
Japonya ve Türkiye ile birlikte Marmara'yı çalışmaktayız. Kocaeli depreminden sonra Marmara bölgesinde, Marmara Denizi içinde bir deprem beklendiğini bilmekteyiz ve bizim esas olarak bu projeyi başlatmaktaki motivasyonumuz Kocaeli depremiydi. Açıklamaya çalışıyor Kaneda Hoca. İstanbul şehirdir ve nüfus yoğunluğu açısından da bakıldığında bu iki tane şehirde deprem olduğunda hem can kaybı hem de deprem zararlarının çok fazla olacağını düşündüğümüz için özellikle Marmara'da bu projeyi, bu önemli projeyi başlattık.
このような研究をマルマラ海の地震にも適用しようというふうに考えています。
Marmara fayı içinde bulacağımız tekrarlama periyodunu bu şekilde bir simülasyonla, bir benzeşimle modelleme yapacağız.
実際にもし地震が起こったら津波を発生する可能性がありますので、その津波のシミュレーションの研究も今実際にやっています。
Marmara Denizi içinde meydana gelebilecek herhangi bir depremin tsunami yaratma potansiyeli de olduğundan aynı zamanda böyle bir deprem olursa Marmara'da tsunami'nin etkileri ne olur? Bunun da modellemesi bu proje içinde gerçekleştirilecek.
人と車が実際に GPS の情報でどう動いたかを示しています。
Atılmasının ne kadar önemli olduğunu bu simülasyonda anlıyoruz.
Hesap yaparak, tamamen modelleyerek, aynı parametrelerini girdi olarak kullanarak bu bilgisayarın yaptığı bir tsunami. 2011 Japonya depreminin yarattığı tsunami'nin bir benzeşimi.
適用しようというふうに考えています。
Aynen böyle bir benzeşimi, böyle bir model tsunami'yi Marmara bölgesi içinde bir senaryo olarak hazırlayacağız. Marmara Denizi için eğer konuşursak, Marmara Denizi'nde meydana gelebilecek tsunamilerin sebebi toprak kaymaları. Yani depremin o Marmara Denizi kıyısındaki toprak kaymalarını tetiklemesi sonucu oradaki deniz suyu yükselmeleri. Mesela 1506 depreminde tarihsel deprem kayıtlarından yola çıkarak konuşuyorum.
Kayalıklarla sahile vurduktan sonra 10 dakikada geri çekilebilen yapıya sahiptir.
Mesela bir tanesi de bizim Gaziköy tarafı. Orada çok fazla bir aktivite görmüyoruz, sismik aktivite. Bu nedenle buraya da yeni geçen hafta bir derin kuyu açtık. Onun içine çeşitli aletler koyduk. Yerin bizzat şeyden 150 metreden bilgi almak üzere. Yani özelliklerini bulduğumuz, özel olarak ilgilenmemiz gereken yerlere bir fokus yapılıyor. Ama bunun dışında yani şurada olur, Marmara doğusunda olur, batıda olur gibi bir şey söylememiz de söz konusu değil. Yani Naci Bey'in çalışmaları daha çok marin üzerine, yani denizaltıyla ilgili ve jeolojiyle ilgili. Hani deprem aktivitesiyle ilgili fazla bir şey yok. Yani bir alet çalıştırmadıkları için.